Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Fen Bilimleri 7. sınıf 2. dönem 1. senaryo 1 yazılısını birlikte çözeceğiz. PDF açıklama kısmında, yine açıklama kısmında diğer bütün yazılılarımıza ulaşabilirsiniz. Diğer bütün yazılarımızı arkadaşlar oradan inceleyip bütün yazılılardan da çok güzel notlar alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı lütfen unutmayın diyelim ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuzda bakın diyor ki aşağıda CH4 ve nitrik asit, yani metan ve nitrik asit bileşiklerinin molekül modelleri verilmiştir diyor. Bu molekül modellerinden yararlanarak su ve karbondioksit bileşiklerinin molekül modellerini çiziniz demiş. Şimdi burada hangi element atomu nasıl sembolize edilmiş? Bir kere bunu biz anlayalım arkadaşlar. CH4 olduğuna göre birincisi ortadaki tek olan arkadaşlar demek ki karbon atomuymuş. Etrafındaki 4 tanesi de neymiş arkadaşlar? Onlar da demek ki hidrojenmiş. HNO3 nitrik asit ya da kezzap. Bakın orada da yine ortada büyük bir halka var. Şimdi ben neyi biliyorum? Hidrojen az önce zaten şurada anlamıştım arkadaşlar. Şunun hidrojen olduğunu zaten biliyorum. HN demek ki bakın bu ortadaki N neden? Çünkü 3 tane oksijen var. Burada da 3 tane arkadaşlar siyah daire var. Oradan ben oksijenin bu siyah dairelerle gösterildiğini anlamış oldum. Şimdi suyu ve karbondioksiti yapalım. H2O, CO2 şeklinde ifade ediliyor. Bir kere H2O'yu şuraya arkadaşlar şöyle diyelim. H2O'yu nasıl göstereceğiz? Bir tane oksijen olması gerekiyor. Yanında iki tane hidrojen olacak. Oksijen nasıl gördüğünüz gibi şöyle bir tane şöyle siyah bir çizgi değil mi? Özür dilerim, çizgi diyorum. Siyah bir daire şeklinde arkadaşlar bunu göstereceğiz. Tabii siz siyah kalem kullanırsınız. İki tane de ne olması gerekiyor şöyle? Hidrojen atomu olması gerekiyor. Onu da şöyle bir tanesini böyle, bir tanesini de böyle yapalım. Oldu değil mi? Yani siz daha güzel çizersiniz tabii ki. Karbondioksite bakalım. Karbondioksite de bakın bir tane ortada karbon olması gerekiyor. Karbon şöyle kocaman ve siyah bir halka. Şöyle. Onu da yaptık büyükçe şöyle. Karalayalım, karalayalım, karalayalım. Karalayabildiğimiz kadar karalayalım. Şöyle şöyle. Evet, ben şöyle videoyu durdurup biraz daha karaladım arkadaşlar. Karalayabildiğim kadar karaladım. Şöyle büyük siyah bir bana ne lazım? Küre lazım. İki tane de oksijen lazım. Oksijenler nasıldı gördüğünüz gibi. Şurada gördüğünüz gibi bakın onlar da siyah küçük değil mi? Şöyle kareler şeklinde. Onlar Allah'tan küçük siyah kareler. Bir tane de nereye olması gerekiyor? Buraya olması gerekiyor. Sol taraftaki sağ taraftaki kadar düzgün olmadı herhalde arkadaşlar. Onu da biraz daha siz tabii ki düzgün şekilde çizersiniz. Budur.
Öğretmen diyor ikinci sorumuzda bakın bir etkinlik için tahtaya bazı elementlerin sembollerini ya da isimlerini yazmıştır. A'da diyor ki buna göre sembolleri verilen elementlerin isimlerini, isimleri verilen elementlerin sembollerini yazınız diyor. Bakın altın arkadaşlar burada verilmiş. Altın şeklinde yazılmış. Altının sembolü nedir? AU'dur. Cu dediğimiz bizim arkadaşlar nedir? Bakır elementidir. Zn dediğimiz nedir arkadaşlar? Tabii ki çinko elementidir. Pb ile gösterilen elementimiz kurşun. Alüminyumun sembolü nedir arkadaşlar? Tabii ki Al'dir. Bunları bu şekilde üstüne yazmış olduk. Siz A'yı yazarsınız. B'de diyor ki tahtaya yazılan elementlerin kullanım alanlarına birer örnek veriniz diyor. Ben yine üstlerine yazacağım arkadaşlar. Altın biliyorsunuz daha ziyade yüzük gibi, kolye gibi takılarda kullanılıyor. Yani biz onları ne diyoruz arkadaşlar? Zinet eşyası diyoruz. Bakın zinet eşyasında kullanılıyor. Bakır nerede kullanılıyor? Bakır birçok alanda kullanılıyor arkadaşlar? Herhalde bizim en yaygın kullandığımız bunların elektrik kabloları. Elektrik akımını çok iyi ilettiği için arkadaşlar elektrik akımı iletiminde kullanılıyor. Yani ona ne diyelim biz? Elektrik kablolarında kullanılır diyelim arkadaşlar. Alüminyum nerede kullanılıyor? Alüminyum biliyorsunuz özellikle günlük hayatta bizim bu alüminyum doğramalar falan da var. Hani böyle binalarda kullanılan, ama alüminyum içecek kutularında çokça arkadaşlar kullanılıyor. İçecek kutularında kullanılıyor. Çinko nerede kullanılıyor? Çinko da arkadaşlar bakın dikkat edin mutfak eşyası ve pil yapımında. Ona şöyle pil yazalım. Pil yapımında kullanılıyor. Mutfak eşyası yapımında da kullanılıyor. Pil yapımında dedik. Değil mi? Peki kurşun nerede kullanılıyor arkadaşlar? Kurşun da tabii ki akü imalatında çokça kullanılan metallerden bir tanesi. Atladığımız var mı? Altını yazdık, kurşunu yazdık, bakır, çinko, alüminyum. Bu kadar. Üçüncü sorumuzda öğretmen çözelti konusu ile ilgili deney yapmak için aşağıdaki malzemeleri sınıfa getiriyor. Öğrencilerden bir çözelti hazırlamaları için uygun malzemeleri seçmelerini istiyor diyor. Buna göre hazırlanan çözeltide kullanılan malzemelerin çözeltinin hangi bileşenleri temsil ettiğini yazınız demiş. Arkadaşlar bir çözelti iki tane bileşenden oluşuyor. Nedir onlar? Bir tanesi çözücü ya da çözen diyebiliriz. Bir diğeri de arkadaşlar çözünen, değil mi? Bir maddenin bir başka madde içerisinde çözünmesiyle oluşan karışımları biz çözelti diyoruz. Burada bunları incelediğimiz zaman bakın dikkat edin. Kum zeytinyağında ya da suda çözünmez. Öyle değil mi? O zaman onu kullanamayız arkadaşlar. Suyla zeytinyağı da zaten birbirinin içerisinde çözünemez.
Küp şeker ise arkadaşlar suda çözünebilir. Biliyorsunuz çayınıza şeker attığınız zaman çözündüğünü zaten aşağı yukarı her gün gözlemliyorsunuz. O zaman burada su ile küp şekeri ben karıştırdığım zaman kim çözücü olmuş oluyor burada? Su çözen madde, yani çözücü olmuş oluyor. Peki çözünen ne burada arkadaşlar? Küp şeker burada arkadaşlar çözünen madde olmuş oluyor. Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman oluşan çözeltiye de biz ne diyoruz tabii ki? Şekerli su adını veriyoruz. Dördüncü sorumuzda bakın şurada bir düzenek verilmiş arkadaşlar. Zaten bir karışımı ayırmak için aşağıdaki düzenek kurulmuştur diyor. Bu arkadaşlar düzenek ne gördüğünüz gibi bu bir ayırma hunisi değil mi? Biraz normalde şekli daha farklı olabiliyor ayırma hunisinin ama bu da gayet güzel çizilmiş. Burada bir musluk var. İçerisine arkadaşlar sıvılar konuluyor. Bakın üstte bir sıvı var. Altta da bir sıvı var. Dolayısıyla bu sıvılardan yoğunluğu fazla olan altta toplanıyor ve ben musluğu açtığım anda arkadaşlar buradan alttaki sıvı akarak diğer kaba geçiyor. Böylece ben bunları ayırmış oluyorum. Bu düzenek ile ayrılabilecek karışımların özelliklerini açıklayınız. Arkadaşlar bu karışımın ne olması gerekiyor? Birbiri içerisinde karışmayan, karışımlara biz ne diyoruz? Heterojen diyoruz aslında. Birbiri içerisinde karışmayan heterojen sıvı sıvı karışımları arkadaşlar ayırmakta biz bu ayırma hunisini kullanıyoruz. Beşinci sorumuzda bir kişi kaynakları etkili bir şekilde kullanmak istemektedir. Bunun için aşağıda verilen K, L ve M modellerinden birini seçecektir diyor arkadaşlar. Buna göre kişinin amacına ulaşabilmesi için seçebileceği en uygun model hangisidir? Nedenini açıklayınız demiş. Şöyle bir incelediğimiz zaman arkadaşlar bakın burada K modelinde ham maddeyi üret, kullan, at diyor arkadaşlar. Bu nedir? En uygunsuz olandır arkadaşlar. Böyle şey yani hiç bakın hiçbir şey yok içerisinde. Ne bir geri dönüşüm var ne başka bir şey var. L modeli ondan daha uygun. Neden? Burada bakın bir tane geri dönüştür mevzusu var. Kullanıyorsun, geri dönüştürüyorsun, tekrar kullanıyorsun. Ama M'ye baktığımız zaman hem geri dönüştürme var, hem yeniden kullanma var, tamir etme var. Dolayısıyla arkadaşlar burada çok fazla bu konuda yani ham maddeyi tekrar tekrar kullanma konusunda arkadaşlar çok fazla işlem olduğu için en uygun olan nedir diyoruz? M modelidir diyoruz. Buna sebep olarak da şunu yazabiliriz tabii ki. Diyelim ona da bakın ham maddeye ihtiyaç azalmaktadır.
Değil mi? Ham maddeye arkadaşlar bakın oldukça ihtiyaç azalıyor. Tekrar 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 kullanılıyor. Böylece ne sağlanmış oluyor arkadaşlar? Tasarruf sağlanmış oluyor. Bundan dolayı en uygun model nedir diyeceğiz biz burada tabii ki M'dir diyeceğiz. Altıncı soruda aşağıdaki düzeneklerde farklı renkli özdeş kaplar içerisinde oda sıcaklığında su bulunmaktadır diyor. Kaplar eşit mesafeden özdeş ışık kaynaklarıyla aydınlatılacaktır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ışıkla birlikte aydınlatıldıkları zaman zamanla ne olduklarını biz bunların gözlemleyeceğiz. Isındıklarını gözlemleyeceğiz. Kaplardaki suların son sıcaklıklarının aynı olabilmesi için kapların aydınlatılma süreleri arasındaki ilişki nasıl olmalıdır? Nedenini açıklayınız. Arkadaşlar kaplardan bir tanesi siyah. Siyah olan kap diyoruz ki biz ışığı da yazalım tabii başına değil mi? Işığı daha çok ne yapar? Absorplar, absorbe eder ya da emer. Öyle değil mi? Bundan dolayı arkadaşlar sıcaklığı ne diyeceğiz? Daha hızlı artar. Bundan dolayı eğer eşit sürede biz bunu gerçekleştirirsek siyah kaptık arkadaşlar sıcaklık daha fazla olur. Son durumda sıcaklıkların eşit olmasını istiyorsak arkadaşlar bizim ne yapmamız gerekiyor bunları eşit sıcaklığa ulaşmaları için? Siyah kaptakini daha kısa süre, değil mi? Daha kısa sürede ne yapmamız gerekiyor? Aydınlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu kadar. Yedinci sorumuzda aşağıdaki düzenekte mavi, siyah ve beyaz renkli cisimler belirtilen ışıklar ile aydınlatılmıştır diyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın bu cisimlerin belirtilen ışıkların altında hangi renkte görüleceğini soğurulan ve yansıyan ışınları belirleyerek açıklayınız demiş. Beyaz ışık tüm ışık renklerinin bileşiminden oluşuyor arkadaşlar biliyorsunuz. Renkli bir cisim üzerine düşen beyaz ışıktan sadece kendi rengini yansıtırken diğer renkleri ne yapar? Soğurur. Dolayısıyla burada bu ne görünür arkadaşlar? Hangi renkte görüleceğini soruyor arkadaşlar. Bu tabii ki mavi renkte görülür. Burada hangi renkleri o zaman soğurur? Mavi dışındaki, öyle değil mi? Mavi dışındaki tüm renkleri ne yapar diyeceğiz biz burada? Soğurur diyeceğiz. Soğurmak ile absorplamak aynı şey arkadaşlar. Az önceki soruda absorplamak kelimesini kullanmıştık herhalde. Bu nedenle mavi cisim dedik arkadaşlar. Mavi rengi yansıtıp bu renkte görünürken diğer renkteki ışınları da soğuruyor diye ifade ettik. Siyah bir cisimse üzerine düşen ışığın arkadaşlar bütün renklerini soğurduğundan, öyle değil mi? Ne görünür arkadaşlar? Siyah görünür. Bu tabii ki siyah görünür. O da diyoruz ki biz tüm renkleri ne yapar? Soğurur.
Burada ise bakın kırmızı ışık beyazın üzerine yansıtılmış. Beyaz cisimler üzerine düşen ışığın bütün renklerini yansıtır. Burada hangi rengi yansıtır o zaman arkadaşlar bu beyaz cisim? Kırmızı ışığı yansıtarak ne yapmasını bekleriz biz burada? Kırmızı görünmesini bekleriz. Neden kaynaklanıyor dediğim gibi bu? Kırmızı ışığı yansıtmasından kaynaklanıyor. Onu da yazalım. Kırmızı ışığı yansıtır. Yani üzerine ne düşerse onu yansıtıyor. Burada kırmızı düştüğü için kırmızıyı yansıtıyor. 8. ve son sorumuz arkadaşlar. Hala abone değilseniz abone olun. Videomuzu beğenin. Lütfen destek için de yorum yazın. Açıklamadaki diğer yazıları da mutlaka inceleyin arkadaşlar. Size çok faydası olacaktır. Bütün yazılardan 100 almanızı diliyoruz. Bir mum farklı ayna çeşitlerinin önüne konmuş ve görüntülerinin aşağıdaki gibi olduğu görülmüştür. Bakın birincisinde ne olmuş arkadaşlar? Daha küçük bir görüntü elde edilmiş. İkincisinde hemen hemen aynı bir görüntü elde edilmiş. Üçüncüsünde ise ters bir görüntü elde edilmiş. Buna göre 1, 2 ve 3 numaralı aynaların çeşitlerini belirleyerek bu aynaların kullanım alanlarına birer örnek veriniz denmiş. Öncelikle arkadaşlar birinci aynada görüntünün boyu cismin boyundan daha küçük olduğu için arkadaşlar birinci ayna nedir? Tümsek aynadır diyoruz. Biz tümsek aynaları nerelerde kullanıyoruz? Genellikle arkadaşlar kavşaklarda kullanıyoruz. Öyle değil mi? Kavşaklarda kullanılan aynalardır. Güzel yazamadım. Şunu yazalım şöyle. Evet, şöyle kavşaklarda arkadaşlar kullanılıyor. İkincisi ise bakın gördüğünüz gibi aynı boyda, yani cismin boyuyla buradaki görüntünün boyu aynı arkadaşlar. Ondan dolayı biz ne diyoruz buna? Bu tabii ki bir düz aynadır arkadaşlar. Düz aynaları biz nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Mesela binaların dış cephelerinde de kullanıyoruz. Yine evlerde bizim normal kullandığımız duvar aynaları da bu şekildedir. Ben duvar aynası diyeyim arkadaşlar. Duvar aynası olarak kullanılıyor. Değil mi? Şöyle bunu ters yazdık. Kavşaklarda kullanılıyor. Bu da duvar aynası olarak kullanılıyor. Bu ise arkadaşlar gördüğünüz gibi görüntü ters ve cismin boyundan daha büyük şekilde arkadaşlar. Biz bunlara ne diyoruz? Çukur aynalar diyoruz. Çukur aynaları da genelde kim kullanıyor? Diş hekimleri arkadaşlar ağız içi aynası olarak kullanıyorlar. Buna da ağız içi aynası diyelim. Bu kadar. Hepinize başarılar. Görüşmek üzere.